Merhaba arkadaşlar, ben Murat ve yeni videoma da hoş geldiniz. Bugün Streamer Life Simulator. Biraz performans arttırmak için şu arazi performansını açtım. altmış F P S civarı alıyoruz. Sizde gözükmüyor ama altmış, elli beş. Yani ellinin altına düştüğünü görmüyorum da. Ana. Ana burada şeyimiz vardı bizim. Dur hele. <laughs> Bunu bir asalım şuraya. Hı, arkada dursun böyle. Güzel. Şimdi tuvaletimiz varmış. Tuvaletimizi yapalım. En son nerede kaldığımızı pek hatırlamıyorum. Bir bakacağız durumlara göre. E, tuvalet. Allah be. Çok fazla ses çıktı kesin. Hop, bilgisayarı açalım. Şöyle bir bakalım yemeğimiz falan var mı? Merhaba. Aynen bak, ayrıntılar sonradan yükleniyor. Tamam, güzel, sıkıntı değil. altmış F P S alalım da sorunsuz. Benim için sıkıntı yok. Ama zor var orada. Bunu niye yaptım bilmiyorum. Dur. Şimdi Streamlabs, ana dur. seksen beş yirmi yedi miydi lan? Onayla. Aha, ezberlemişim lan. <laughs> seksen beş yirmi yedi. Onayla. Açalım. Blender. Ee, bakalım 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 bakalım. Oturum aç. Multi Turti olarak oturum açıyoruz. Dashboard'umuza bakalım. Reklam gelirini şöyle fulle. Ee, O B S'den üç yüz altmış p, yok dört yüz seksen p, tamam. iki bin yedi yüz bit verelim. Yayını kaydedersek üç bin üç yüz diyor da yetmiyor, internetimiz yetmiyor maalesef. Just chatting, tamam. Tam ekran. Ben oyun yayını yapmam. Oyun yayını bize göre değil. Ee, stream'in ismini belirleyelim. Ee, çok reklam göstereceğim. Çok reklam göstereceğim yapalım bunu. Ee, açalım yayını. Hop, yayındayız. <laughs> Ee, sub mod açalım. Sub mod Sub mod is active. Tamam. Slow. Yok, slow açmayalım. Sub mod olsun. Bizde bayağı bir şey vardı herhalde. Dur, on yedi dolar, on sekiz dolar. Oh tamam. Birazdan bir kitleriz. Ha, yirmi altı dolar kitle. Şimdi bu kitleye dursun. Bu kitle daha fazla izleyici çek. Harika bir fikir. Tuttu. Tuttu. <laughs> on üzerinden altı, tamam. Ee, bir dakika. Çok kötü osur. Osuralım. Gazımız varmış. Ee, dur. Heh. Şuraya basalım. Ana sayfaya bir dönelim. O reklam gösterirken Eyvallah. Oha, otuz dolar. İyi bağış aldık. Yayın yaparken hiç sıkıldınız mı? Bazen sıkıcı oluyor ya. Destek ver. Ee, nerede workers? Kaç tane şeyimiz var lan bizim modumuz? Bak altı yüz seksen ikiden başlattık. dört tane modumuz var. sekiz tane alacağım aslında. Güzel resimler. Güzel resimler hakkında konuş. Ee, sekiz moderatörümüz olsun ya. sekiz tane olsun. altı yüz seksen iki toksiklik bakalım ne kadar düşecek. Bak küfür ediyor bak oğlum. Siyaset yapmak serbesttir. Evet serbest. Ee, kaç paramız var şimdi ben ona bir bakayım mı? Kaç paramızın oldu? yüz otuz iki birim paramız var. Tıt tıt tıt. Bir reklam çakalım en iyisi, dur. Reklam süresi bitmiştir. İndir bunu aşağı. Ee, reklamımız nerede lan? Splendor. Tıt tıt tıt. Win Petrol mü? Reklam mı yapıyor? Energies, Energies. Win Petrol. <laughs> Oh, altmış dolardan tamam. altmış dolar, altmış dolar aldık madem, bir elli dolarlık kumar oynayalım. Para için sevmediğiniz bir ürünü, ürünü tanıtır mısınız? Tanıtırım lan. Ee, skin case. Aç kasayı. Anonim olarak bağış yap. Ee, eyvallah eyvallah lan. Lan ne çıktı lan, ona bak lan. Dinliyormuş gibi yapalım. Birisi bize yayın yapmayı öğretiyormuş. Allah belanı. Tıttırı. Çok hızlı para geliyor. Gayet iyi. Sohbet eden insanlar dünyanın şekli. Dünya düzdür. Ee, bakın ödeyecek şeylerimiz var mı? Sanırım yok ama abi bakalım gene. Yok, güzel. Fatura yok. Birisi uykunuz, uykusuz olduğunuzu fark eder. Artı on sekiz. İzlediğim için. <laughs> Destek. Deli etmeye çalışıyor. Rage, rage atalım. Rage atalım. yüz yetmiş dolar para alalım. Ee, bir yemek yemek sipariş edelim de. Enerjimiz bitmeden. Bak en iyi yemek ne biliyor musun? Ekmek. Biz ekmekle doyarız. <laughs> Car dealer açılmış mı ya? Dünya düzdür. Yani daha car dealer açılmamış. Neyse Zootube'a bakalım. Zootube. Bir de reklam iteleyeceğiz tabi. Konuyu değiştir. Kibarca onları kov. Kov gitsin ya.
yetmiş altı dolar para iyi. İyi. Bu videolar iki gündür daha var. Dursun bunlar. Bilgisayar başında oturan olup, evet bunun için üzgünüm. <laughs> yirmi enerjimiz kaldı, dur bir. Şimdi koltuk al almaya oynayak mı ya? Koltuk enerjiyi daha fazla tutuyormuş sanırım. Öyle öğrendim. Koltuk alma, ilk hedefimiz koltuk alma olsun da diğerlerini yani bilgisayar özelliğini falan alırız yani. Sorun değil. RAM falan alırız. Bir de temiz olalım. altmış F P S yayın yapıyorum ama şey video çekiyorum da şu an. Bundan öncekiler otuz F P S, kusura bakmayın. Sohbette olan birisi yayın yaparken hiç sıkıldınız mı? Bazen sıkıcı oluyor. Ee, oh bağışlar. Bir sonraki sözüm. Sevgi dolu, sevgi dolu. Oh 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 oh. Para bağışı gelmemeye başladı gene. Şimdi dur. Susu falan sala bir tane reklam çakalım. Eğlenceli, eğlenceli bir müzik açalım. Blender. Tıt tı. Hop seksen dolar. O abone olmuşlar, eyvallah, hoş geldiniz. Ne? iki bin dolar para bekliyoruz. Tamam bekleriz. Madem iki bin dolar bekliyoruz bir yemek alalım oğlum, bir paradan dur bir güzel şeyler alalım yiyelim. Güzel şeyler alıp yiyelim. Favori aktivitem. Ee, müzik dinlemek, evet. <laughs> Pahalı bir şeyler yiyelim bu sefer. Oğlum ne kadar pahalı olabilir ki en fazla? Viski. Yok. Kalsın. yüz otuz dolarda o kadar da zengin değiliz. Jem yiyelim. Jem ne lan? Çilek reçel şey. Konserve çileği mi? Bilmiyorum ki. Bal. Tamam bal. Güzel resimler hakkında konuş. Ee, ne bileyim bir şeyler. Soda. Soda al lan. Bir tane de chicken. Bir tane de şekerli bir şey alalım. O şundan da alalım. Şeker. Tamam. Ee, ok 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 ok. Birisi yayını kapatmamı söylüyormuş. Aptal olduğunu söyleyelim. Sana ne lan? Para hala yolluyorlar yalnız. Tıt tıt tıt. Bir reklam daha iteleyelim. Yalnız çek toksik diye azalıyor şu an. İyi gidiyoruz yani. Hop reklam. O zaman slow şeyi sub mod kapatalım sub modu.
Arka planı daha güzel yapabilirsiniz diyor. Ne kadar enerjimiz var? elli. Tamam. Biraz soda içelim. Ya şunu merak ediyorum da dur. O sonra. Enerji lazım ondan dolayı. Enerji olmazsa olmaz. <laughs> Oğlum ödüm patladı, bana Slenderman gibi bakıyordu ya. Yayıncı olmak zor mu? Her meslek gibi ya. Oho oho oho. Yayın havası nasıl? Soğuk, enerjik ya. Oğlum bu ne? Çok hızlı. Ne diyorsunuz lan? YouTube videolarını izleyelim. Kahvemi yaptım ve geldim. Klavyenin markası nedir? Bakayım. Markası yok. Çakma. Ee, sohbette yayıncıların köle olduğunu söyleyen biri var. Köleyim. Oğlum hack falan yeriz lan. Dur dışarı çıkmayalım şimdi. Tüm para, oha yüz otuz dolar alalım. Tıt tıt tıt, bakayım. Abone oldunuz, eyvallah. Müzik açmaya karar verdim. Eğlenceli bir müzik aç. Deep Web. V P N gerekli. He. Bir dakika şimdi. Tam para geliyor. O modu şey, bunlar geliyor aboneler. Job King, Horse, at yarışı oynayalım. Bu onu hiç ilgilendirmez. otuz dolarımız var lan, basalım mı? Hadi lan kırmızı. Hadi. Ya mavi kazandı kesin. Oha yavaş ya. Biri beni övüyor. Kibarca teşekkür et. Püh. Çık ya çık. Bir reklam daha çakalım. İyi bir yayıncı mısınız? Evet. Ee, sohbet toksikliği azalıyor yalnız. Dikkat ettiniz mi? Çok moderatör tuttuğumuzdan dolayı. Bir reklam daha göstereceğim. Enerjimiz kırk altı. Bir sonraki sözüm. Sevgi dolu. Hop reklam çak. Tamam. Reklamı çak. Aslında daha fazla bile şey moderatör alabiliriz var ya. High and lower. YouTube. Ee, kazı kazana bir daha girmeyeceğim. O buglu. Benim oyunu çöktüydü. Kripto para, bir dakika, şaka zamanı. Çok zekice bir şaka yapalım. Anam. Kesin var ya buraya girdik diyorlar.
A P C T A P C T. Hallettik. Sıkıntı yok. <laughs> Ben de sevmediğim popüler kişi hakkında. Onu sevmiyorum ya. Oğlum bok falan yazıyor, göt falan yazıyor, bir şeyler yazıyor. Bu ne? Nasıl chat ya? Banka hesabımızda para var mı? Tüm parayı çan, e, kartımıza çekelim. Ya bence bir dolardan şuradan bir Dogecoin alalım. Gelecekten konuş. X R P mi alsak lan? Dogecoin alacağım. Ee, beş yok, beş yüz tane alamayız. yetmiş altı tane alalım. Dünya düzdür. Enerjimiz? E, enerji için bir, bir şeyler yiyelim. Şunu merak ediyorum. Oha. Bal. altı enerji. Jam ne? yedi enerji. Bu bisküvi. sekiz enerji. Kendis. Tamam. Ne çok tuvaletimiz gelmiş ya. Tamam, güzeliz. Güzeliz. Bu ne? Konuyu değiştir. Eğlenceli bir şeyler konuşalım. Tamam. Biz Bitcoin falan almadık ya. <laughs> Adblock falan diyorlar. Herhalde şey bitti. Reklam süresi bitti. Reklam verelim gene. Oha! iki yüz dolar. Tamam, güzel. Bakayım. Yalnız Steam indirmedik mi biz? Dinliyormuş gibi yapalım lan, dur. Şimdi Steam indirmedik mi biz? Steam indirdik, dur bir oyun oyun indirelim. Onları açıklayalım. Aa, virüs programı. Miner. V P N. Spotify. <laughs> Dur lan, buradan değil mi? Siyaset serbest ya. Hmm, peki Steam. Fall Gang ne lan? Fall Gang'i indirelim. İndirilenler. İndir. Kitle kalitesi, herkese hitap ediyoruz biz ya. Tıt tıt tıt. Yalnız iki bin kişi izliyor. Bir reklam çakacağız şimdi. otuz beş enerjimiz var. Biraz enerji dolduran şeyler alalım. Lan bu ne? Eğlenceli bir müzik aç. Dalga mı geçiyorsun? iki bin kişiye.
Allah Allah. Yayın yap. Bu benim işim kardeşim. Sen ne bana yayın yapmayı öğretiyorsun? Tamam ver lan yüz otuz dolardan ver. Hmm, iki bin kişi kaybetmemek için biraz daha bir şeyler yiyelim. Enerjiyi fullledik vallahi. <laughs> Yalnız var ya, şu ödemeyi alalım, Bitcoin üreticiliğine başlayalım. Yok, önce ne alacaktık? Koltuk koltuk. İzleyicinin annesine yaratıcı bir... Hmm. <laughs> İndi mi lan? İniyor iniyor. Tıttırı. Tıttırı. Size geliyor mu bilmiyorum bunun sesi de. Ee, evet. Yeni sohbet konusu. Güzel yayıncılar. Ee, ne bakalım? Bir dakika, bizim paramız var mı şu an? doksan bir dolar alalım. Biraz cebimizde para bulunsun. Şimdi Blender bize ne zaman ödeme yapacak? Onlara gitmelerini ve başka sıkıldıklarını söylüyorlarmış. Gidin lan, siktirin gidin. Sıkıldıysan ne işin var burada? Eğlenmek için geliyorsunuz siz buraya. <laughs> Yalandan hikaye anlatalım. Evet, yüz otuz dolarlık bir reklam daha. Oyunumuz iniyor. Vaa, takipçilere bak, beş bin takipçimiz var, iki bin kişi izliyor. Ee, eğlenceli bir şeyler konuşalım. İki gün sonra ödeme alacağız. O yüzden paramızı idareli kullanalım. Dıt dıt dı. Şimdi dur dur dur. İçecek alalım mı? Ene enerji içecek falan. <laughs> Ay, alalım alalım. Aptal falan diyorlar lan. Oğlum slow modu açayım da siz görün. Slow altmış, altmış saniyelik slow mod. Ben daha gencim ya. <laughs> Video var mı yüklenecek? Ha, yükleyemiyoruz. Ee, neydi lan? Biz ha yemek alacaktık, doğru. Sürekli hatalarını söyleyelim başka yayıncının. Ee, dur dur biz enerji içeceği alacağız. Dur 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 baş, bağış atıp duruyorlar. Biri nerede yaşadım bildiğiniz annene çaya gel kardeşim. Nerede yaşadım biliyormuş. Annen de al çaya gel. Ee, bira. Şu ne lan?
Ice cream. <laughs> İnsanlar önemli bir hakkında düşüncelerimi söylüyor. E, merak ediyor. Gerçek fikrimi söyleyeceğim. E, biraz su alalım ya. He, bakiyemiz yok. Ne kadar bakiyemiz var? on beş. He, bugün o zaman fakir style'a. Yani ben size demiştim değil mi? Birazcık paramız dursun diye. Yayın aniden sessizleşti. Çığlık at, çığlık at. Tıt tı. Tamam, enerjimiz var azıcık daha. Bir reklam daha çakalım. Kötü bir şaka yapalım. iki yüz dolarlık reklam gelirimizi alalım. Yalnız iki yüz dolar, iki yüz dolar iyi iteliyoruz ha reklamı, dur. Ne var? Soda var. Bir tane mi? Ana! Ana böyle geliyormuş demek ki. Tamam tamam, tuvalete gireriz. Sıkıntı yok. Gir tuvalete, gir tuvalete. Tıt tı tı. Tamam. Duş alalım. Belki de duş almadığımız için insanlar hani az reklam parası gösteriyordur şey. Reklam. Ee, demek istedim, anlat, anladınız siz. Selam. Hiç hırsızlık bir gün yapmıştım ya. Bakayım şimdi duşumuz falan full ya. Reklam geliri ne kadar olacak onu merak ediyorum. Ee, abonelere oku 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 oku. Bayağı iyi yayın. İnsanlar fikrini merak ediyor. Gerçek fikrini söyle. No slow. Slow modu kapat. Hadi yardırın. <laughs> Ne diyorsunuz lan? Kıyafetini değiştir, çürüdü üstünde. Sana ne lan? iki yüz kırk dolar alalım. Biraz reklam geliri arttı. He, bunlardan bahsediyor. <laughs> Oğlum oyun donmaya başladı. Gene çökmesin. <laughs> Tamam, bu reklamı da çaktığımıza göre o zaman durduralım yayını. Konuşmanızın sıkıcı olduğunu söyle. Konuyu değiştir. Kibar kovalım onları. Aslında bir reklam daha çakıp mı kapatsak? Aynen, bir reklam daha çakalım öyle kapatalım. Kitle kalitesi. Kaliteli kitle ya. Bizimki. Lan bak elim gitti bak. Ben yapmadım. <laughs> üç dolarımız var. Ne alacağız ne?
Oyunumuz indi mi? Eyvallah. Dur, yirmi beş saniye var. Bir şey patladı dışarı. Kitle kaliteli kaliteli. Misafir olarak e, başka bir yayıncı getirmeliyiz. Sana ne lan? Birisi nerede yaşadın bil, annenle çaya gel. altı saniye kaldı. Hadi hadi. Hadi reklamı iteleyeyim, ondan sonra gideceğim hadi. Hop, reklamı bastım. Kapattım. <laughs> Reklam izliyorlar şu an. Bilgisayar kapatalım. Miner. Yok. Kapat bilgisayarı. Ee, hmm, ne lan? Tuvalete git. Bunu iç. Şimdi uyu. Yatağın yeri mi değişmiş? Neyse, bu videoyu burada bitirelim. <laughs> Bugün de böyle geçti. Ne yapıyorsun lan? Hadi hadi tuvalet. Paramız yok. Var mı lan sende onluk? Ne tipine soktum. Gidiyor var ya, para istedik ya. elli kuruş attırırık dedik gitti. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ee, görüşürüz, bay bay.